Solgun düşlerde, birkaç kadehte sen unutulacak kadın mısın?
Gün gelip her şeyi unutsam bile.
Erol Evgin ismi bugün müzik piyasasında belli bir düzeyi temsil ediyor. Sanatta otuz yılı geride bırakan Baba Evgin, şimdilerde oğlu Murat'ın çıkaracağı ilk albümün heyecanını yaşıyor. Bugüne kadar hem iş hem aile hayatı ile herkese örnek olan sanatçı ile müzik dolu hoş bir söyleşi yaptık. Bugün kamerayı aldık ve kulaklarınızın pasını silmek için Evginlerin evine konuk olduk. Fonda çalan şarkıyı duyuyor musunuz? Biraz nostaljik bir şarkı belki ama benim dilim nostaljik demeye varmıyor. Çünkü doğduğu günden bugüne bu şarkılar hep kulaklarımızda olmuş.
Hani bir korku duyardı insan, hani bir şarkı söyler içinden, işte öyle bir şey.
Birkaç kadehte sen unutulacak kadın mısın?
O yıllarda biz bunu yalnızca gönül işi olarak yapıyorduk. Zaten televizyon yoktu. Televizyon çıktı, mertlik bozuldu <laughs> diyeceğim biraz. E, televizyon yoktu. Bizim ünlü olma gibi bir hayalimiz de yoktu. İşimizi iyi yapma gibi bir özlemimiz vardı. Yani ben çok iyi şarkı söylemek için çalışırdım. Onun dışında e, biraz da tanınacaktım ama böyle yurt çapında ünlenmek gibi bir e, şansımız yoktu televizyon olmadığı için. E, dünya ölçülerinde iyi şarkı söyleyebilmek için uzun yıllar çalıştım. Ama sonra televizyon çıktı. E, daha doğrusu altmış sekizde tabii tek kanal e, T R T vardı. Daha sonraları e, işte bütün Türkiye'ye yayıldı o. Yalnız Ankara'da yayın yapan T R T. İşte İstanbul, Ankara, İzmir derken bütün ülkeye yayıldı. Daha sonra çok kanallar çıktı falan ve şimdi iş daha başka bir e, yerde, bir, bir meslek, bir, bir sektör, bir iş, menajerler, imaj makerlar. <laughs> Böyle şeyler yoktu o zaman.
Ee, ama siz yine de güncelliğinizi hiçbir zaman kaybetmediniz. Bunu nasıl başardınız?
Teşekkür ederim. Tabii e, birçok şey söylemek mümkün ama çok kısa özet e, söylemem gerekirse e, paranın ve ünün peşinde koşmamak diye tanımlayabilirim. İşinizi iyi yapmanın peşinde koşmak. Yani bir sanatçı işini içine sindiği gibi doğru ve iyi yapmalı. Ün ve para zaten geliyor.
Gün gelip her şeyi unutsam bile.
Evet, şimdi e, ikinci yeni bir kuşak sizin mesleğinizi <laughs> sürdürecek oğlunuz Murat. Yeni bir Evgin geliyor. <laughs> Bu böyle sürecek mi acaba?
Bakalım kısmet. Evet, ben çok mutluyum Murat'ın da baba mesleğini seçmiş olmasından.
Ee, ne, ne kadar zamandır müzikle uğraşıyorsun?
Benim dört beş sene oldu. Lise ikide ilk gitar derslerimi almıştım. Ee, daha sonra şan dersleri, piyano ve armoni dersleri aldım. Ee, yaklaşık bir dört beş sene oldu ve e, o senelerden beri babamın konserlerinde gitar çalıyorum. Ee, son iki senedir babama besteler yapıyorum. Ee, şi- dört beş sene oldu, evet.
Oğlunuza ne tür tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Evet, şimdi bana bundan otuz yıl önce ses sanatçısı olmak istiyorum dediğim zaman babama, bana e, oğlum kolunda bir altın bilezik olsun demişti ve mutlaka bir e, üniversite eğitimini, bir müspet e, ilim eğitimini şart koşmuştu. O yılların da gözde meslekleri vardı. Mimarlık, mühendislik, doktorluk gibi. <clears throat> Bilgisayar, işletmecilik falan daha çıkmamıştı. İktisat, ekonomi e, o kadar şey değildi. Doktor, mühendis ve mimara kız verirlerdi o zaman. <laughs> Şimdi kaseti olana kız veriyorlar biliyorsunuz. Ve <clears throat> ben de müziğe en yakın meslek olarak sanat olması bakımından mimarlığı seçmiştim. E, aradan otuz yıl geçti. Ben de oğluma e, maalesef hala otuz yıl önceki nasihati, babamın bana verdiği nasihati veriyorum. Mutlaka bir ikinci işin olsun diyorum.
Ne ümidim biter ne yası.